Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Scary Teacher'ın televizyonunu bozacağız. Kızız. Biz kızız.
Kız mıyız?
Aha.
Kızın adı neydi?
Tony, Tony.
Hani? Tamam. Ne yapacağız bugün? Hmm.
Dizisini bozacağız.
Televizyon odasında oturuyor. Televizyon odasındaki televizyon. Nasıl bozacağız televizyonu? Sen biliyorsundur.
Hı hı.
Ne yapıp bozuyoruz televizyonu?
Levye alarak.
Hmm, levyeyi alıp kıracak mıyız televizyonu?
Hı hı. Sonra sesini duyup gelecek alt kata, biz de dışarıya çıkacağız o arada.
Hmm, güzel bir plan yapmışsın.
Buradaki levyeyi alalım.
Aman dikkat et. Şu anda mutfağa doğru yürüyor sanırım.
Ben mutfağa gitmesini bekleyeceğim burada.
Sen bir yandan dışarı çık, kapının önüne gel bence. Zaman kazan. Aa, salonda oturdu, mutfağa gitmedi. O zaman o salonda otururken yan camdan mı gireceğiz acaba? Yine kalktı yerinden. Üst kata mı çıkıyor?
Usket.
Üst kata çıkıyor.
Evet.
Fırla.
Fırlıyorum.
İnşallah ana kapının anahtarı şey kilidi vardır. Yoktur. Ana kapıda acaba kilit var mı?
Var.
Aa, ne yapacağız?
Mavi kilit.
Bir dakika bir dakika dur. Şey yapalım. Yan camdan girelim. Zaten bizim işimiz yan odada değil mi? Şuradaki camdan.
Şimdi burası kilitli.
Ha, orayı da kilitlemiş. O zaman paspasın altından anahtarı al. Kapıyı açalım.
Orada yeşil kilit var.
Buradan mı gireceksin? Hmm, mantıklı. Yalnız dikkat et.
O alt kata iniyor.
İniyor. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Acaba kapıyı çalsak kilit çözülür mü?
Kapıyı... Hayır.
Tamam, o zaman kaçmana gerek yok. Seni görmedi ki o.
Sesi duydu baba.
Dışarı mı çıkıyor?
Sesi duydu. Bak kapıya yaklaşıyor.
Hmm. Evet, kapıyı açıyor. Neden çıktı acaba?
Çıktı.
Hem de bahçeye doğru bakınıyor.
Ah. Bizi fark etti. Sesimizi duydu.
Ayak seslerini duydu o zaman Selin.
Sesimizi duydu.
Ne yapacağız şimdi?
Üst kata çıkacak o.
Onu mu bekliyorsun? Hı?
Hı hı.
Yine mi çıkıyor? Nasıl anladın üst kata çıkacağını? Hadi çıkıyor.
Hı. Bizim ayak. Bir odaya girsin o.
Ha, o kadar. Ama sen kapıyı nasıl açacaksın? Paspasın altındaki anahtarla mı?
Hı hı.
Nasıl açacaksın?
Ben mutfağa gireceğim. Hadi bir girsene bir odaya.
Girdi galiba.
Banyoya girdim.
Hmm, odaya girdi. Sen böylelikle kendini garantiye almış oldun öyle mi?
Enerjimiz bitmedi baba, merak etme, azıcık daha takıl bundan.
Enerji bitince çok kötü oluyor. Sanki ayağına bir şey takılmış gibi gitmiyor.
Hı hı. Enerjimiz bitmiyor aslında.
Mutfak burada, mutfak burada. Kaçırdım mutfağı. Nereye gidiyorsun?
Ay baba, bu alt kata iniyor diye ben de üst kata ben burada.
Ha, buraya çıktın.
Evet.
Burada mı bekleyeceksin?
Evet, çünkü bu buraya çıkamaz.
Saunanın üstündesin şu anda.
Bak mutfağa da kilit atmış.
Aa, bu kötü haber. O zaman en iyisi ana kapıdan gidip paspasın altındaki anahtarı alalım.
Olmaz, o mutfağa girdi şu an.
Aa, gördü seni Selin.
Nasıl gördü ki?
Bilmiyorum. Peki diyelim ki geldi, seni yakalayabilir mi? Merdivenden yukarı çıkıyor mu acaba?
Çıkmıyor.
Takıldı yine. <laughs>
Tıkılsın. Ayağına şimdi onun bir şey batacak. Görsün.
Kapan koymuş muyduk ayağının altına?
Hayır. O kendi kor kurdu bizim ayağı.
Kendi kurduğu kapanlar onun ayağı takılmıyor galiba.
Takılıyor, takılıyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm.
Takılıyordu ya.
Ne zaman düzelecek bu? Çok takıldı. <laughs> Yerinde sayıyor. Sanki jimnastik yapıyor. Sabah jimnastiği. Yerinde zıplama hareketleri.
Hı, yaklaştı.
Bence biz hareket edelim. Olduğu yerde kaldık. Kilitlendi.
Hareket etmeyelim.
Ha, geliyor. Geliyor Selin. Çıktı.
Çıktı.
Yani ayağına takılmadı kapan.
Takılmayacak çünkü tam da kenardan çıktı.
Hmm. Şimdi ne yaptı dışarıda?
Çıksın, çıksın.
Niye öyle tam olarak gelemiyor ki?
Çıksın baba.
Merdivenlerden aşağı inecek, korkuyor herhalde. <laughs>
Çıksın baba.
Yavaş yavaş iniyor galiba.
Çıksın. Çıksın.
Onun da mı enerjisi bitti acaba Selin? <laughs> Niye öyle yavaş yavaş iniyor ki?
Hayır.
Hı, hızlandı. Dur bakalım gelecek mi?
Çıktı.
Saunanın içine girdi.
Evet, biz üst kattayız ama.
Evet, saunanın içine girdi. Bir şeyler söyledi bize, kızdı. Şimdi geri dönüyor.
Hı hı. Ayak seslerimizi duymasın. Başka bir şey yok.
Bak bak yine geldi. Kurtuluş yok ondan. <laughs> Kızıyor, göremiyor da bizi herhalde. Hı.
Baba nasıl görüyor bizi ya?
Bilmem ki. Bence o mutfağa girer girmez biz hemen ön kapıdan girelim.
Hey, görür bizi.
Ya yine mi?
Ver ben halledeyim bu kısmı.
Tamam ya.
O salona girdiği sırada kaçmak en güzeli bence buradan.
Evet.
Evet, o bizi ararken biz de kaçıyoruz.
Uy. Evet, kal.
Artık şu işi bitirelim, ne dersin?
Ya evet. Ama mavi anahtarı bul.
Ana kapıdaki anahtardan girmeye karar verdim ben.
Nasıl?
Ana kapının paspasının altında bir anahtar var. Biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hemen o anahtarı alıp
O kilitledi zaten kapıyı.
işte o kilidi açacağım. Bak bunun paspasının altında anahtar var.
Hı hı.
Aldım bunu.
Biliyorum.
Ve kapıyı.
Baba mavi kilit lazım bize.
Aa, öyle mi? Bu o işe yaramıyor mu?
Hı hı.
Kötü haber. Mavi kilidi nereden bulacağız ki?
Yeşil kilitle de mutfağı açarız.
O zaman en güzeli bir tane çekiç alalım. Ya da başka bir levye gibi bir şey alalım. Ha, şununla da açabiliyoruz değil mi kapıyı?
Hayır, evet.
Maymuncuk bu.
Baba o dışarıya çıkıyor yalnız.
Ana bahçeye mi çıkıyor?
Ana bahçeye çıkıyor.
Kapının önünde bekliyor.
Evet, evet.
Geri döndü, vazgeçti. Neyse, şimdi işini bitirmek üzereyiz.
Üst kata çıksın.
Çıksın. Tamam, bekleyelim burada. Evet. Nereye çık gidiyor? Başka bir odaya gidiyor. Televizyon odasına giriyor bence o. Şu kapanı alalım.
Hmm. Televizyon izleyeceğiz.
Tamam. Şimdi biz onu o taraftan çıkarttıracağız kapıyı çalıp. Sonra arkadan gireceğiz, tamam mı?
Tamam şimdi.
Ama bir dakika, buradan girelim biz. Çünkü elimizde tek bir levye kaldı. O levyeyle televizyonu kırmamız gerekiyor. Nasılsa çıkacak odadan. Nereye gidiyor? Evet, biz de buradan buraya girelim. Ayağına takıldı galiba. Televizyonu kıralım. Çok güzel. Kaçıyorum Selin. Hazır mısın? Oy, oy.
Neyse biz de. Baba.
Kaçamadık. <laughs> Geçmiş olsun. Televizyon izleyemeyecek. En sevdiği televizyon şovunu izleyemeyecekmiş.
Televizyonsuz kaldım.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu şekilde.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.